Herkese merhaba. Wowapp para nasıl çekilir onu göstereceğim. Hemen nakit çek bölümüne giriyoruz. Evet. Nakit çek. Burayı tıklayın. Hemen göstereceğim sizlere. Merakla beklenilen video geldi. Şu anda 291 dolarım var. 173 dolar da çekilebilir param var. Ben bunu çekebilirim şimdi. Ama bunu çektikten sonra yukarıdaki kazancım eksilecek. Şimdi kredi karta çekim göstereceğim ve banka hesabına nasıl çekilir onu göstereceğim hemen. Şuradan banka hesabını tıklayın. Evet. Ülkeyi seçiyoruz. Türkiye olarak işaretleyin. Türkiye'yi bulduk. Para birimi Türk lirası. Şurada da mesela 14 dolarınız var diyelim. Mevcut kazançta olması gerekir. Yoksa olmuyor. 14, evet. 14 dolar. Bunu yaptıktan sonra banka adınızı yazabilirsiniz. Mesela banka adım benim Ayşe Berber. Büyük harfle Ayşe Berber. Böyle. Yani siz kuyruklu yapmıyoruz. I, S diye yazıyorum. Yoksa olmuyor. Böyle mesela kendi isminizi yazabilirsiniz. Buraya da şehir. Ben Ayşe Berber yazdım ya. Siz mesela banka kartı veya ne olursa başkasının üzerine de çekebilirsiniz parayı. Olur yani. Ama o çektiğiniz kişinin adını yazmalısınız. Şehir olarak adresi yazıyoruz. Posta kodunuzu yazın ve banka Swift kodu yazıyorsunuz buraya. Araştırın internetten, bulacaksınız zaten. İş Bankası olur, Ziraat Bankası olur, Halk Bankası. Bunu bakabilirsiniz internetten. Kolaylıkla bulunuyor. Buraya da IBAN No yazıyorsunuz. TR yazın başına. Hesap türüne de kazancınız ekleyin. Devam edeceksiniz daha sonra. Ben şuradan şöyle bir şey yapayım. Size göstereceğim.
Daha sonra buraya şifrenizi yazın ve para aktarı tıklayın. Burada şifrenizi yazdıktan sonra buraya para aktarı tıklayın ve 5 gün içinde paranız hesabınıza gelecektir. Kredi kartına nasıl para çekilir onu göstereceğim sizlere hemen. Evet. Nakit çek bölümünü tıklayın. Şimdi kredi kartını seçeceğiz. Banka hesabına yaptık. Evet, burada seçenekleri görüyorsunuz. Ülkemizde kontör yüklenmez maalesef. Mağaza kredisi de geçmiyor. Bu WoW kredi, wowapp içinde olan bir kredi kullanım olanağıdır. Bunda aramalar yapabilirsiniz sadece kredi yükleyip. Banka hesabı ve kredi kartını seçtik. Tıklayın. Ülkenizi seçeceksiniz aynı şekilde kredi kartında. Seçtik. Ve tutarı yazıyoruz. Mesela diyelim 2,5 dolar falan da çekebilirsiniz ama önerimiz size yani 10 dolar çekin. 2,5 dolar çekebilirsiniz fakat ben 10 dolar yazacağım. 10 dolar yazmak için şöyle bir şey yazalım. Evet. Biraz zor yazdım. Evet, 10 dolar. Visa veya böyle bir şey yapabilirsiniz. Ne yazıyorsa artık kart numaranızı yazacaksınız. Üzerindeki isim. Mesela diyelim Ayşe Berber. Ayşe. Böyle yazmayacaksınız. Kuyruk bırakmayacaksınız. Böyle Ayşe Berber yazacaksınız. Mesela isminiz neyse öyle. Başkasının mesela diyelim eşinizin kredi kartı var. Onun üzerine de çekim yapabilirsiniz. Başka birinin üzerine çekim yapabilirsiniz. Son geçerlilik tarihini yazın ve güvenlik kodunu yazın. Şifrenizi girin, devam et tıklayın. Bu da 5 gün içinde gelecektir. Çok kolay bir şey arkadaşlar. Bu kadar yani. Çok önemli bir şey söyleyeceğim size. Burada eğer burada kazancınız yoksa zaten 2 ay sonra alacaksınız paranızı. Hepsi birden inmez. 2 ay önce ne kazandınız diyelim. Diyelim o gün 5 dolar kazandınız. Bugün 2 ay sonra kullanılabilir mevcut kazancınıza yansıyacaktır. Mesela ertesi gün diyelim 2 dolarda kazandınız. 2 dolar ertesi günde yansıyacaktır. Yavaş yavaş yani hepsi birden inmez.
Burada paranız kalmaz kesinlikle. Ben 8. ödememi alacağım. Gayet memnunum. Şu anda 173 dolarım var çekilebilir ve 191 dolarım, 291 dolarım var hesabımda. Üyelerden kazanıyorum 8 derinlikten. Bol bol arkadaş davet edin arkadaşlar. Buradan arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Üyenin üyesinden, hatta onların üyelerinden kazanıyorsunuz. Evet, üyelerimiz tüyleniyor. Tüy alıyorlar, sürekli üye daveti yapıyorlar. Siz de üye daveti yapabilirsiniz. Burada eğer diyelim ki birinci derece yazıyorsa üyenizdir. Eğer yazmıyorsa o üyeniz değildir, arkadaşlık isteğidir. Ona dikkat ediyoruz. Üyeler nerede olur? Hemen göstereceğim. Üyeler burada olur. Buradan üyelerinizi görebilirsiniz ama üyenin üyesini göremezsiniz. Üyenin üyesini görmek için istek atmalısınız. Üyenin üyesine destek verin ve daha çok kazanın. Bilgi önemlidir. Bakın bir kişi daha ödemesini, yani parasını çekmiş. Evet, oyunlardan kazanıyorlar. Üyemiz Mehmet 19 dolar kazandı. Evet, siz de oyun oynayın. Üyelerinizi oynatın ve kazanın. Bu kadar basit yani. Ben severek kullanıyorum. Burayı tek önermiyoruz. Eğer yapacaksanız üye davet yapın. Linkinizi sosyal medyada paylaşın. Ve linkten gelenlere eğitim verin, gruplar alın. Gruplara alın. 2 üye gümüş tüy, 10 üye mavi tüy, 20 üye yeşil tüy kazandırır. Bu tüyler size daha daha kazançların artmasına sebep olacaktır. Para kanıtlarımız var. Önceki videolarımızda para kanıtlarımız var. Böyle gruplara alıyoruz arkadaşları. Gelenler olursa. Anket grubumuz var. Bayan grubu, lider grubu ve mavi tüy, altın tüy grubumuz var. Görüyorsunuz, gruplarımız bayağı bir dolu. Bu kadar arkadaşlar. Bol kazançlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.